Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lezzetli mi lezzetli çıtır çıtır balık yapacağım. bir kilo sardalye balığımız var. Daha önceden balıklarımın kılçıklarını temizledim. Sosunu yapmaya başlayalım. Bir kasenin içine bir şişe sodamızı boşaltıyoruz. Bir yumurtamızı, biraz tuz ilave ediyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Ardından un ilave ediyoruz. Güzel bir kıvam olasıya kadar. Biraz daha ilave edelim. Sosumuz koyu bir kıvam aldı. Şimdi kızartmaya başlayalım. Balıklarımızı sosumuza buluyoruz. Kızgın yağda kızartıyoruz. Balıklarımızı kızgın yağda kızartıyoruz. Balığımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.